Şu güzelliğe bakar mısınız? Bence burası doğanın ve zamanın kendi eliyle yazdığı bir kitap gibi. İnanılmaz güzel, muhteşem bir coğrafyadayız şu anda. Gördüğünüz bu taşlar rüzgarın ve suyun dansıyla şekil almışlar. Her kıvrımda jeolojik bir sır var. Her katmanda milyonlarca yıllık bir hikaye gizli. Gediz Nehri'nin kollarından biri olan Banaz Çayı'nın yeryüzüne sabırla kazıdığı bu eşsiz doğa harikası zamanla büyülü bir vadiye dönüşmüş. Katman katman açılan kaya yüzeyleri suyun gücünü ve zamanın izini adeta gözler önüne seriyor. Şayet burayı görmediyseniz ülkemizdeki en güzel vadilerden bir tanesini henüz görmemişsiniz demektir.